Merhaba arkadaşlar, GameaBanga'nın yeni videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda Dark Souls 2 oynayacağız. Daha doğrusu yanımdaki Calwaine arkadaşımız oynayacak.
Merhaba.
Ben <laughs> KingoBongo ve Calwaine arkadaşımıza yardımcı olmaya çalışacağım.
Hazırım.
Ona aynen öğretmenlik yapacağım.
Öğretmenlik yapacaksın.
Neler yapması gerektiğini söylemeye çalışacağım ve oyunda ilerleyebildiğimiz kadar çok ilerlemeye çalışacağız. Hadi başla aynen.
O halde başlıyorum. Şimdi ben aklımda Swordsman oynamak vardı ama sen bana Knight ya da Warrior öneriyorsun.
Aynen, Knight'ta ne kalkan candır.
Diyorsun. Hadi bakalım.
Bence öyle. Öbür türlü çok ölürsün.
Dark Souls 1'den zaten alıştım ölmeye yani.
Olsun, sağlık olsun, olabilir.
Oyunun kendisi söylüyor zaten.
Yani ilerleyeceksek ve
Ölmeye hazır mısınız diye. Biz de hazırız dedik, başladık.
cutscene'leri geçeceğiz. Çok fazla zaman kaybetmemek için.
Bir an önce maceraya atılalım diyoruz.
Aynen.
Hadi bakalım.
Abi devam et düz.
Peki bu ilk oyuna göre daha mı zor? Nasıl olmuş abi?
Yani tartışılır.
Diyorsun.
Ama şaşırtmayı hiçbir zaman şey yapmıyor.
Değil mi? Hiç o özelliğinden.
Yani her zaman şaşırtabiliyor. Aynen, o özelliğini kaybetmemiş daha.
<laughs> O halde. Böyle gidiyorum değil mi?
Aynen.
Doğru gidiyorum.
Aynen şu binayı şöyle parlayan, bak parlıyor.
Okey.
Parlayan binaya doğru ilerle.
<laughs> Bu oyunda hep parlayan yere mi gideceğiz? Dur, yanlış oldu. Ayarlar biraz karışık olmuş sanki.
Yani klavyede oynamak zor ya.
O halde Calwaine. Hazırız.
Aynen. Geç class. Aa, bence Warrior seçebilirsin.
Class.
Ya da Knight.
Ne farkı var Knight'la Warrior'ın?
Yani bildiğimi iddia etsem yalan söylemiş olurum.
Knight'ta kalkan yok.
Onun için Knight ol şimdilik.
Neyse o zaman o halde Warrior. Gift Healing Ware demiştin sen bana.
Aynen, aynen.
İyileştirici ne kadar malzeme varsa. Okey.
Aynen.
Nasıl olsa karakteri göremeyeceğimiz için evet, görünüşüne önem vermiyoruz ve hazırız.
Pek suratı önemli değil. Aynen. Çok acayip Leyla oldun ha.
Kılıcım niye böyle?
Tipe bak.
Öyle deme ama şimdi. <laughs>
Hiç böyle <laughs> birazdan yaratık kesecekmiş gibi durmuyorsun abi. Yok.
Yalnız ilk oyuna göre ayarlar biraz daha karışık olmuş. Sol klik yapınca bu sefer savunuyor. Hiç şey girmiyorum tutorial'lara falan.
Ha, tutorial'lara da geçebilirsin.
Okey.
Gerek yok. İyiyiz yani. <laughs> O kadar iyiyiz.
Umarım.
Her neyse sen şuradan devam et aynı şekilde.
Benim içimde çok kötü <laughs> hisler var.
Daha başlar bunlar, daha bekle. Daha o kötü işleri.
Bunlar insanların mesajı değil mi? Aynen Dark Souls 1'deki gibi.
Evet. Aynen geçen sefer gibi.
Beware of liar. Daha dur, oyunun başında değil miyiz ya? Ne oluyor?
Başından.
<laughs> Despair. Praise the sun. Bu oyunda Solair'i görebilecek miyim peki?
Aa, bilmiyorum.
Aa, benim favorimdi ya Dark Souls 1'den.
Eminim o kadar oynamadım daha.
Direkt oraya iyi al madem.
Alayım.
Çok parlayan bir şey gördün, al.
<laughs>
Yani oraya doğru sol.
Majula.
Mayula. Sağa bak, sağda bonfire var. Önce onu yak.
Ha, gördüm.
Sonra orada bir tane pelerinli hatun var. Onunla konuş.
İleride sağdaki olan herhalde.
Aynen.
Okey. Düşmeyelim.
Are you, or merely a bearer of... I will remain.
Orada biraz <laughs> anlaşılması zor şeyler söylüyor arkadaş.
Take the... Go and see the king. He is
Her neyse.
Go and see the king.
King.
Aynen, bir kral var, git kralı bul diyor.
King Vendrick. Ya hadi bulalım.
Şimdi nasıl bir şey, neyle karşılaşmak istersin? Nasıl bir, tamam, düz devam et abi.
Yani nereye gitmem gerek?
Yani gidebileceğimiz 3 farklı yol var. Hangisini istediğine bağlı.
Yani en rahat diyebileceğim yer neresi?
Aşağı doğru gidebilirsin.
Okey. Şunları. Life camp. Böyle gidiyorum.
Aynen, devam et.
Hadi bakalım.
Sağa doğru. Aynen. Devam.
Bir şey çıkmayacak değil mi burada karşıma?
O kadarını da söylemeyeyim istersen.
<laughs>
<laughs> Yolları söylüyorum. Bari bırakalım da sürprizi kalsın.
Yalnız Dark Souls 1'e oranla grafiklerde pek bir değişim olmamış galiba. Oh, chest!
Çok çok fazla değiştirmediler ama biraz daha iyi tabii.
Chest! Crimson Parma kalkan.
Kalkan galiba.
Bir bakayım mı?
Salla, elindeki daha iyidir.
Öyle, okey.
O aynen, onu çekeceksin. Aynen, kapı açılıyor bak.
Hop.
Hop. Devam. Düz düz düz. Orada bir şey yok.
Emin misin?
Eminim.
Tamam. <laughs> Broken Thief's Sword ne kadar işimize yarayacak tartışılır.
Galiba elindeki de aynısı ama her neyse ya.
Öyle mi?
Elindeki de pek kılıca benzemiyor. Kırık yani elindeki de.
Çıkış.
Ne? Ama hava kararmış. Karartlıymış. Evet.
Evet.
Hoş geldin. Dark Souls 2 hoş geldin.
Bu şimdi oyunun giriş yeri mi?
Ya bak. Evet, aynen. Yani tartışılır.
Ay! Tamam.
Peki unutmamışsın oyunu.
Sakinim. Sakinim.
Çok vurdun, dikkat et. Çok.
Lan niye vuramıyorum? Huh. Huh.
Bekle, bir daha vuracak. Aynen.
Huh. Nope. Eyvah.
Yok yok, bir şey yok. <laughs> Evet. Belki keseceğiz. Aa.
Benim buna bu kadar az vurmam normal mi?
Yani bilmiyorum, elindeki kılıç kırık olduğunu düşünürsek. Dikkat. Dikkat. Dikkat.
Üf.
Eyvah.
Kaç. Atla.
Hayır. Life cam, life cam.
Bence biraz geri dur. Zıpla. Bekle. Hayır hayır. Yaklaşma. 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 Yaklaşma.
Tamam tamam, sakinim sakinim.
Bekle, canın dolsun. Tamam. Şimdi gir. Ama bir tane daha bak, düz yapıştıracak. Aa, tamam. Girebilirsin artık.
Pek düz yapıştırmadı ama.
Olsun. <laughs> Çaktırma.
Nasıl öğretmezsin sen?
Çaktırma. Çaktırma.
Hayır. Lan! Tamam. Aha.
Kaç kaç kaç. Kaçmıyorsun.
Aha.
Kaçmıyorsun. Kaçmıyorsun.
Huh.
Ha.
Güzel bir <laughs> giriş yaptım galiba.
Evet, bir. Ama onu yakarsan yaratık çıkmayacak mı şimdi gene?
<laughs> Bonfire. Çıkacak mı?
Bilmiyorum. Dur bakalım.
Deme ya. Ha, çıkmadı, güzel.
Kullan bir life cam kullan, canını doldur.
Ha doğru, unuttum. Mesajları neydiler acaba?
Tamam tamam, yukarı çık. Merdivenden yukarı çık.
Eyvah.
Bak bunda çekiç var, bak dikkat et, başka şeyler yapacak.
Tamam, sakiniz.
Ne yap?
Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Çok...
Benim kadar az vurmam doğal mı peki abi?
Kaç.
Yani
Hani doğal herhalde, bilmiyorum.
yoksa zırhı falan var diye mi böyle? Eyvah.
Üf, kaçamadın.
Eyvah. Eyvah.
Kaçmayı planlıyor musun? Life cam, life cam.
Böyle geliyor mu? Geliyor mu?
Geliyor, geliyor. Life cam, life cam.
Tamam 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 tamam. Dın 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 dın.
Dikkat et, dikkat et, bak dikkat et, dikkat et. Dikkat et! Dikkat et diyorum değil mi?
Çok kötü savuruyor.
Kaç, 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 kaç.
Ama
Kaç, kaç. Köşeye sıkıştırma kendini. Kendini köşeye sıkıştırma.
Türk dediğin kaçmaz, Türk dediğin kaçmaz.
Bizde geri vites yok. Kaç, of kafana vuracak, kafana vur. Tamam tamam, vur bir tane. Bir tane vur, bir tane kaç.
Bu böyle ölmez ki.
Kaç, bırak düz koş o zaman. Ha, bence bırak ve kaç.
Nereye kaçayım? Dur bakayım, tırmanabilecek mi?
Aa.
Kafası çalışıyor mu o kadar?
Aa, item.
Aa, item. Aa işte.
Kaç, <laughs> kaç, kaç.
<laughs>
Hiçbir şey yaramadı. Kaç, yukarı kaç.
Kaçmam. Kaçmam.
İyi, ne bok yiyorsan ye.
Ölürüm de kaçmam.
Ölecek.
Ölürüm de kaçmam.
Bak bak savuracak şimdi. Hayır, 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 hayır.
Hop. Aha, yerim sandın değil mi? Yedim. <laughs> Hayır. Tamam tamam, panik yok, panik yok, panik yok.
Bence köşeye çek, aşağı düşürtmeye çalış adamı.
Öyle bir şey yapabiliyor muyum? Yapabilir miyim?
Ben yapmıştım.
Onu sen yaptın ama. Bir dakika, bunu niye yedim?
Üf.
Tamam.
Vurmadı ya.
Hepsi planlandı, hepsi planlandı.
Evet tabi tabi, çok bayağı planlı gözüküyor. Dikkat, dikkat.
Hoppa.
Bak bu herif ölmeyeceğe benziyor. Bence bunu bırakıp koşabilirsin ileri doğru. Bence bunu bırakıp ileri doğru koşa. Sol. Yanlış, sol.
Bir life gem basayım dur.
Hayır hayır hayır. Dikkat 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 dikkat.
Kestim kestim kestim. Lan!
Hayır. Hayır.
Lan!
Ah, hayır.
Abi!
Hayır. Ya nereden? Aa, sen daha deminki bonfire'a oturmadın.
Abi.
Şimdi ebesin.
Yaktım ama olmuyor mu?
Evet, hayır, oturman lazım. Ebesin cebinden başlayacak şimdi.
Ciddi misin?
Yes.
Başka daha kolay ya.
Aa, dur. Aa, yanıldım. Bir şey taraf edeyim mi? Burası ilk başlangıç yeri değil.
Ciddi misin?
Evet. <laughs>
Abi Abi niye böyle şeyler yapıyorsun bana ya?
Tamam tamam, hadi gel.
Dark Souls'un şakası mı olur abi?
Hadi gel, geri dön.
Aynı olan geri mi döneceğim?
Aynen.
Yok mu?
Ya çok istiyorsan buraya <laughs> deneyebilirsin yani.
Hayır. Şey alayım ruh. Almayacağım yok.
Çok bir şey toplamamıştın.
Vazgeçtim vazgeçtim. Kaç.
Geliyor mu arkandan?
Geliyor mu? Geliyordur herhalde.
Yok be. Bak.
Ha iyi. Paşa paşa geri dönüyor yerine.
Aynen. Sağ abi. Aynen.
Buradan.
Aynen oradan gideceksin. Aşağı doğru.
Dark Souls 1'de geçen sefer aşağı indiğimizde neler olduğumuzu hatırlıyorsun herhalde.
Hani yapacak bir şey yok. Daha demin de aşağı indin.
Aa chest.
<laughs> Yukarı yol görüyor musun? Ben görmüyorum.
Ya o da doğru. Rusted Coin neye yarayacaksa artık. Böyle zindanlı yerlerden nefret ediyorum. Ne diyor? Key required ahead. İyi, sonra geliriz.
Hani şu kolu çek. Tipe bak. <laughs> Göstersene.
Daha fazla bakmak istemiyorum.
Göstersene. Göstersene. Gö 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 yüzü göster. Tipe bak.
Bu yine şeyiz değil mi?
Bak hep.
Hollow'uz. Aynı mantık.
Evet, hep her şey öldün diye oldu. Hep senin suçun. Öküz.
Benim suçum.
Evet. Hiç benim suçum.
Yanlış yere gönderen sensin abi.
Olsun. Kendimi suçlu görmüyorum.
<laughs> Öğretmenler her zaman haklıdır diyor. <laughs> Buradan gidiyorum.
Aynen. Ben haklıyım. Sen düşman. Kendi bir klasları var adamın.
Aha, çayır çimen.
Çayır çimen. Bir de dere.
İntikam!
Backstep yap. Backstep yap. Gerek yeteneksizsin ya. Öleceksin öleceksin.
Ah.
Staminan kalmadı.
Ölmem ölmem. Dur bakayım. Ah.
Ne yapıyorsun?
Şey yapacaktım.
Peri.
Shield Slam. Parry neyse. Adı. Ölüyorum.
Öldün.
Ya aralıksız vuruyorlar. Bir şey yapamıyorum. Tamam. Tamam, sakiniz. Item. Bonfire mı o?
Tamam fire bu.
Bonfire değil mi? Yanlış mı gördüm?
Hangisi?
Burada.
Olay. Aa, doğru.
Bonfire.
Ben bunu bilmiyordum.
Ya demek ki bazen öğretmenler de
Otur canın da olsun istersen. İki adam çıkacak ama tekrar geri. Devrik cümleye gel ya. Cümle kuramadım.
Uf, şimdi
Bence onlar hiç uğraşmadan gidebilirsin.
peşimden kovalarlar ama bunlar.
Yani o zaman kes. Hepsi çok çok gayet başarılı bir giriş yaptım. Bak hepsi artık seni kovalıyor.
Ouch.
Ne yapıyorsun?
Hiçbir fikrim yok.
Aç. Bence git tekrar otur.
Abi emin misin bu klasın en rahat klas olduğuna?
Ne bileyim, kalkanı var diye seçtirdim. Ben büyücü oynadım. Ben burada bir planım olduğunu düşünüyorsan yanılıyorsun abi. <laughs>
Of. Gel gel. Tamam. Sakin ol, sakin ol. Sakin, sakin.
Olamadı.
Biri indi.
Bu bir.
Item.
Gerizekalı.
Backstep. Olmadı. Hiçbir zaman başaramayacağım şu backstep'leri. Hiçbir zaman.
Evet, ben yakın bir süreç içerisinde görebileceğimize inanmıyorum.
Olsun. Ok mu? Ne oku? Tamam, tamam. Sakin.
İyi gidiyorsun. İyi gidiyorsun.
Sakiniz.
Bekle abi, bekle bitirsin. Bekle bitirsin, şimdi vur.
Sakin ol dostum.
Bir gün backstep yapabileceksin inşallah. Ok atan adam olduğunu unutma orada. Mesela böyle.
Mesela.
Bak bak.
Hop.
Böbreğinden ok çıkıyor şu an. Ama çıkıp gitti. Üf.
Arkamda. Tamam. Tamam. İyi, güzel, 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 güzel. Sakin, sakin.
Sakin ol abi. Sakin ol. Sakin ol.
Çok tıklıyorum değil mi?
Evet. Çok basıyorsun. Boşuna boşuna hareket yapıyorsun.
Bunlar bir işime yaramıyor herhalde değil mi?
Life Gem kullan.
Ama çok insan ölmüş. Ki Dark Souls hani. Şaşırmamak gerek.
Ya bu arada oyun hikayesi olsaydı oyun hikayesini de anlatırdık ama <laughs> oyun hikayesini çok hani var da ben daha çözemedim yani.
Yok mu? Dur.
Çok karmaşık bir hikayesi var.
Çaktırmadan. Bakalım.
Yani bayağı hiç çaktırmıyorsun gerçekten.
<laughs> Gel. Gel paşam gel. Siz gelmeyin ama.
<laughs> Çok fazla paşam varmış. Üstlerine alınlar bak.
<laughs> Efendi çocuklar aslında ama.
<laughs> Hepsi çok efendi bak böyle.
Takıldıkları ortam kötü.
Abi abi sıçtın.
Eyvah.
Tipe bak. <laughs> Da var ya.
Ya orada bir beyaz bir şövalye gördüm ama karışmıyor herhalde bize.
Evet.
Yani herhalde karıştırdı. Hop. Tamam.
Vur abi.
Niye vuramadım?
Stamina bitiyor abi. Bak bak şu yeşil bar var ya, hatırlamıyor musun oğlum?
Ha, pardon. Dikkat edemiyorum abi ona.
Item al yanından.
Merhaba.
Ne dersin, onu yükleyeyim mi? Yani giyeyim mi?
Yükleyeyim derken vur. Yok ya. Seninkiyle aynı galiba. Seninki de 40 kılıç ya. Şu adamı kesmeyi dene istersen.
Boss mu var? Bunu mu?
Aynen.
Emin misin bak?
Yani ne kadar zor olabilir ki? Tamam zormuş. Kaç.
Bir dakika, benim canım niye gitti?
Kaç.
Niye benim canım gitti? Aa, ok.
Ok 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 kaç. Ağacın arkasına saklan bence. Life jump, life jump, life jump, life jump. Aynen. Bak bak. Bak nasıl bakıyor ya. Şu an.
Ripost, ripost.
Bekle. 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 Vur abi sen.
Sakin.
Bir vur bir kaç. Tamam. Hiç vurma, hep kaç. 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 Life jump. Üf. Of.
Oo.
Wombo combo yaptılar. Arkadan ok, önden kılıç.
Bu oyunu sevsem mi, sevmesem mi?
Dead Counter şu an ikinci kez öldün. No no no. Welcome to Dark Souls.
Uf.
Canını doldur. Acele etme.
Okçuyu halledebilir miyim tepeden?
Oo.
Çok mu zor olur yani?
Uzun yol. Yani bence adamı ağacın arkasına adam şey. Bence kalkana kadar vur.
YOLO. YOLO. YOLO.
Kalkana kadar. Tamam kalktı.
No YOLO.
Kalktı. Kalktı.
Pardon.
Kaç.
Bir şey deneyeceğim.
Hayır hayır. Olmuyor. Olmuyor.
Oluyor.
Ne olmuyor? Ha kalkmak vuruyor fark ettiysen. Gene canın gidiyor biraz.
Niye?
Canın biraz gidiyor. Elinde kılıç onun. Özel bir kılıç.
Ouch.
Pot kullan. Pot kullan.
Ruhumu alacağım.
Pot kullan.
Yes.
Pot kullan. Pot kullan.
Baskı yapma.
Baskı yapmıyorum. Yardımcı oluyorum. Hayır hayır hayır. Of of of. Pes etmek için geç değil.
Diyorsun.
Tebrik ediyorum seni. Aferin. İlerleme kaydedemiyorsun şu an.
Ya bunu ben hiç uğraşmasam ben bununla. Dodge'layamıyorum.
Oo, oh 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 oh.
Yakındı. Çok yakındı.
Az da ölüyordun. Hayır hayır.
Biraz daha heyecan katalım işe, değil mi? Ama ok yemeyelim.
Çok fazla heyecan katıyorsun şu an.
Fazla mı?
Çok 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 heyecan yani.
<laughs> Geri. Ya. Tamam ben de.
Ben de insanım.
Yani.
Ben de insanım, bırak beni. Ama adam önce sen vurdun oğlum. Suçlu sensin burada. Ben şu an adamı tutuyorum. Ha bak.
Yemedi.
<laughs> Bunu beklemiyordun değil mi şimdi de? Hayır.
Öldüm, öldüm.
Of.
Öldüm.
Abi daha kolay bir klas yok mu?
Yok. <laughs> En kolayı bu. Ne yapmayı planlıyorsun? Büyü atmayı mı planlıyorsun buralarda?
3 etti.
Kesme deneyecek misin?
Ona bir defa bulaştık, onu illa keseceğim. Benim için ufak bir sınav o.
Deneme 3 olmayacak bence.
Merhaba. Daha mı az vuruyorum?
Kaç, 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 kaç. Nasıl daha az vurabilirsin? İki kılıç var elinde.
Sanki daha az vurdum. Hop.
Ya bu adamın derdi ne? Niye bize vuruyor ya? Ha doğru, ilk biz vurduk. Bak bak, yanlış hata yapıyorsun. Hata yapıyorsun.
Bu ölmüyor.
Hata yapıyorsun.
Ne yapmam gerek?
Bilmiyorum. <laughs> Bilsem söylerdim. Öğretmenliğim buraya kadar.
Ben bence buna hiç bulaşmamam lazım.
Bak vursun vursun vursun, aralıkında vur. Bak vurdu. Bir daha vurdu. Bir tane vur. Ma şu an vurma. Şu an vurma. Şu an vur. Bak vur bir tane. Kaç. Şimdi kaç.
Bu böyle ölmez.
Kaç dedim, niye dinlemiyorsun? Bak bak bak. Fake atıyor. Fake atıyor. Yanına gidecek. Aa! Dedim fake atıyor diye ya. Harbiden de fake atıyormuş abi.
Bilmiyor muydu fake attığını?
Hayır. Tahmindi.
Oh.
Oy oy.
Ne yapacağız?
Bence bulaşma.
Bulaşmayacağım. Hayır, bu sefer seni hedef almıyorum.
<laughs> Aa, kılıç.
Aa, kılıç. Bir daha denesek mi?
Dene ya. Ne kadar vuracak acaba?
Ne kaybedeceğiz diyorsun?
Yani şurada yazan 1500 ruhu kaybedebilirsin mesela. Kaç vuruyor?
90 artı 95 artı 26.
Yani en azından 40 40 daha iyidir.
YOLO!
Üf. Kaç. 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 Kaçamadım. Dikkat dikkat dikkat. Dikkat abi dikkat. O. A. A. Bak bak. Hayır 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 hayır. Yakındayken de vuruyor abi. Korusan da vuruyor. Elektrikli bir kılıca vurun.
Ha, ondan vuruyor.
Ne kadar kılıcın elektrik gözükmese de elektrik vuruyor yani. Ekstra damage'i var.
Dark Souls'da bir kez daha tanışmış oldum.
Bence lambayı kullanarak yenebilirsin adam. Bak lambaya sıkıştırdın ama. Kaç kaç kaç. Demin de yaptı aynı şeyi. Nasıl yiyorsun aynı şeyi 5 kere?
Bilmiyorum. Belki bu sefer yapmaz diye düşünüyorum.
<laughs> Yalnız.
Yalnız life gem hiç kalmadı.
Evet, bu son deneme.
Bu sefer keseceğim.
Kesemedim. Uf.
İyi, beklediğimden az vurdu sanki.
Aa, sen çok büyük bir hata yaptın.
Çok.
Kullanacağım mı life gem?
Başka çarem yok. Başka yok mu? Başka yok.
Dikkatli oynaman lazım.
Estus Flask vardı ilk oyundaki. Ne oldu onlar? Yok mu artık?
İleride alıyorsun. Shardları düşüyor onların. Onları o baştaki
Ya ben niye bulaştım buna ya?
yeşilli altına vererek alıyorsun. Ben bulaş dedim diye bulaştım.
Savunamıyorum.
Üf.
Kalmadı. Life cam. Ne yapacaksın şimdi?
Keseceğiz. Çok baş döndürücü bir oyun oldu.
Hatta korna biliyorsun. Korna korna kesebilirsin belki. Çok az damage yiyorsun.
Skalamasa.
Çok az damage yiyorsun. Kalkanı hep yukarıda tut. Ha, vur bir tane. Bir tane. Bir tane.
Ya bu neden böyle?
Dikkat.
Üzgünüm. Ölmek için çok gencim, gelme.
Kaç kaç. Kaçacağım mı? Allah. Allah'tan herif gerizekalı. Ne yapacak ki? Pes ediyorsun yani.
Evet. Hiç olmadı.
Bence direkt koşup merdivenden yukarı çıkabilirsin. Peşinden geliyor. Gelmez herhalde.
Deneyeyim mi?
Dene. Ne olabilir ki?
YOLO! Merhaba.
<laughs> Tıfı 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 diye çıkıyorsun. Koş size gir. Hiç uğraşma. Hiç uğraşma. Koş.
Boss çıkmaz değil mi?
Yok yok, bot yok. Bunun bu kadarını söyleyebilirim herhalde.
O nereden kalktı? Giremiyorum.
Nasıl giremiyorsun?
Niye mi? <laughs> Bilmiyorum, giremiyorum. Yanlış mı tuşa bastım? Eyvah.
Geldiler mi?
Ama biz buna şiş kebap diyoruz. Dark Souls'da buna biz şiş kebap diyoruz bak.
Türkiye'de galiba. Hepsi geldi bu arada.
Dark Souls'da, Dark Souls'da.
Hepsi geldi bu arada. Kaç kaç. Bekle staminan da olsun. Ya ay bekle staminan da olsun. Bekle staminan da olsun. Staminan da olmasını bekler misin kardeşim?
Hayır. Çok heyecanlıyım.
Laftan anlamıyor musun?
Ben biraz geç öğrenen öğrencilerdenim. Evet. Life gem. Life gem.
Bir tane geldi. <coughs> Özür dilerim. Ay.
Yükledim.
Ha, daha varmış life game'in.
Ay, Estus Flask varmış. Niye söylemedin abi?
Aa, çok ilginç.
Çok mu ilginç?
Ben yok diye hatırlıyorum.
Bari bana yapma ya.
Gerçekten hatırlamıyordum. Estus Flask kullan istersen.
Hah, girdim tamam. Panik oldum. Saçma tuşlara bastım galiba. İçelim. Tamam, hazırım. Merhaba.
Selamünaleyküm.
Al.
Oo.
Wow. Bu oyun hep böyle tuzaklarla mı dolu?
Yani ilkindeki olduğu gibi evet. Her türlü orospu çocukluğunu yapıyor.
Benim biraz stamina'ya vermem lazım.
Her türlü orospu çocukluğunu yapıyorlar.
Vuramıyorum.
Treasure ahead.
Yalan.
Yalan mı? Ha, varmış.
Ha.
Ne bu?
Hiç bilmiyordum bunu.
Woodbolt. Ha o şey.
Evet.
Crossbow için galiba.
Aynen bayağı bir treasure'mış canım. Arkana bence arkana dikkat edebilirsin.
Dın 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 dın. Batman.
Arkana bakabilirdim bence.
Arkam.
Ha, gelmemiş.
Onun görünüşünü hiç beğenmedim. No, sakin. Yeah. Yeah.
Bekle bekle.
Vay.
Evet, bu biraz daha şekil çıktı.
Güzel dodge'ladı. Hakikaten güzel dodge'ladı ama. Bye bye. Devam. Sniper ahead and then be wary of behind. Teşekkür ederim random oyuncu.
Bak bak, yukarıda adam var.
Sniper. Sniper. Ne yapacak o şimdi, kafama falan mı atlayacak? Bir dakika. Ney? Ne oluyor?
Bence merdivenden çık kaç. Merdivenden çık kaç.
No, no.
Merdivenden çık kaç. Merdivenden çık kaç.
Tamam tamam tamam. Merdiveni kapatıyor ama. Sanki.
Bir şey olmaz. Çabuk. Koş.
Tıf tıf tıf. Ay. Ay. Tamam, nereye şimdi? Nereye?
Bilmiyorum, düz devam et. Sağdaki kapıdan girmeye çalış.
Oraya aşağı atlamam ben. Heh, tamam.
Kapı. Kapı.
Hadi. Boss çıkma. Evet be.
Bonfire.
Uh.
Evet, biraz ilerleyebildik. Evet, bence bugün bu kadar yeterli.
Fazlasıyla yeterli.
Aynen, ben bugünkü videonun sonuna geldiğimizi iddia edebiliriz artık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Evet, başka bugün.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.